Dünyayla Benim Aramda dizisinin tüm dünyayı etkisi altına alması sonrasında bu etkiyi daha arttırma çabalarına bir yenisi daha katıldı. Disney Plus'ın Instagram hesabı üzerinden hayranlardan gelen soruları dizinin başrol oyuncuları yanıtladı. Demet Özdemir, Buğra Gülsoy ve Metin Akdülger'in sorulara verdikleri yanıtlarda bir video ile paylaşıldı. Demet Özdemir, İlkin karakteri ile kendisi arasındaki ortak noktanın işine sıkı sıkı sarılması olduğunu söyledi. Ünlü oyuncu işine hırsla, sevgiyle bağlanmış olması. Çünkü özel hayatıyla ilgili çok cesur olduğu söylenemez. Aramızdaki fark da şu, ben onun kadar sabırlı değilim ama İlkin'in kendi yarattığı yorumlar onun ne kadar sabırlı olduğunu gösteriyor diye konuştu. Buğra Gülsoy ise gerçek aşkın kendisi için neyi ifade ettiği ile ilgili bir soruyu yanıtladı. Oyuncu, ben aslında aşkın geçici olduğunu düşünüyorum. İlk heyecan, tanıma arzusu olduğunu düşünüyorum. Sonrasında aynı frekansa senkronize olduğunda en önemli şeyin o sevgiye ve paylaşıma dönüşmesi olduğunu düşünüyorum. Aşk var ama geçici bir şey diye konuştu. Kariyeri için nelerden vazgeçeceği ile ilgili bir soru üzerine Hafsanur Sancaktutan kariyeri için vazgeçebileceği bir şeyleri değil de vazgeçmeyecekleri şeyler olduğuna vurgu yaparak yanıtladı. Oyuncu, vazgeçmeyeceklerim ailem, kendim, karakterim, arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Bunlardan kariyerim için vazgeçmem. Ama sonrası yolda karar verilecek durumlar ve kişiler olur açıklamasını yaptı. Metin Akdülger ise dizide canlandırdığı Kenan karakterini 3 kelime ile özetlemesi istenince zor soru. Sır, yara, sarı bu kadar oluyor diyerek karakter ile ilgili spoiler vermemek için kısa konuşmayı tercih etti. 14 Eylül'de izleyicilerle Disney Plus platformunda buluşan Dünyayla Benim Aramda projesi büyük ilgi görmeye devam ediyor. 5 bölümü yayınlanan ve son 3 bölümü yayınlanmayı bekleyen dizinin hayranları ikinci sezon olup olmayacağını da merak ediyor. Demet Özdemir önceki gün yapımcısı Asena Bülbüloğlu ile bir yemekte buluştu ve sonrasında yaptığı açıklamada ikinci sezonun olma ihtimalinden bahsetti. Henüz Disney Plus tarafından net bir talep gelmemiş olsa da beklentiler dizinin devam edeceği yönünde.